Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Komutan Ayhan rolünde oynuyoruz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, teşekkürler.
Aleykümselam komutanım.
Nasılsın asker? Yamuk duruyorsun asker. Çapraz duruyorsun. Heh, düzeldin.
Aleykümselam komutanım.
Nasılsınız asker?
Komutanım ben de B5 L1 L2 yamuk.
Düzeltiriz asker. Hiç sıkıntı yapma. Askerde her şey düzelecek. Süleyman Çakır. İstanbul'un sefiri olmuşsun ama AFK kalmaktan da vazgeçmiyorsun. Short var bir tane Toyota.
Beyler selamünaleyküm.
Aleykümselam Süleyman.
Aleykümselam.
Aleykümselam Sülo.
Kanka size bir şey söyleyeyim, şok olursunuz.
Söyle Süleyman.
Şimdi biz 5 kişi CS oynayacaktık.
Evet.
Arkadaşlarımla.
Evet Süleyman.
Evet.
Beni davet ettiler zannettim onlar. Sizin grubunuza gelmişim. Oyun başlamış. Bebeler DC'den ne diyor biliyor musun? Ama artık lobiye gelsene diyor.
Süleyman.
Lower dikkat.
Yapacak bir şey yok Süleyman.
<laughs> Valla amına koyayım.
Lower dikkat.
Mit girdi, mit girdi. Mit girdi Süleyman.
Süleyman bu kadar da olmaz be kanka.
Ana kodum çocuğu ya.
Amına bebeler diyor ki artık lobiye gelsene.
<laughs> Ulan.
La dedim ki dayı bizim oyun başladı amına.
Süleyman. Sıkıntı yok Süleyman.
Oyun başladı.
Kahve Süleyman.
Canımız sağ olsun. Burada takılmak var mı?
Lower ses.
Bit bakan var mı?
Ben bakıyorum da göremiyorum short'u. Lower var.
Lower ses alıyorum.
Short geçmiş olabilir.
Long'da bir kişi var pompalıyla. Pompalı var onda.
Short geçiyorlar.
Çok yaklaşma.
Bomba.
Aferin Süleyman. Aferin Süleyman.
Ben pompalı pezevenk.
Tünelde. Lower dikkat. Tünel var hala.
Helal Ayhan komutanım.
Sağ ol asker.
Sen kimsin Ayhan komutanı helal diyorsun lan?
Özür dilerim. Ben performans arttırıcı Kerem.
Lower açılmış, lower açılmış. Performans arttırıcı. Artık onbaşı değilsin. Yarrağımın başısın.
Emredersiniz komutanım.
Rolling. Hiç konuşmuyorsun. Biri bir şey mi dedi?
Ya. Yok, kimse bir şey demedi.
Aa, sesini duyalım.
El alayım mı komutanım?
Al bakalım sarı.
Siz teşkilat falan mısınız amına koyayım ya?
<laughs>
Ne dedi?
Var mısınız diyor. Sarı. Nice geçmiş olabilir. Oradan. Aferin asker.
Oha. Çok iyi lan. Short'ta adam.
Bomba burada asker.
Bomba sende. Bomba B'de beyler. Lower dikkat et de. Tamam.
Ben
Al bakalım Süleyman.
Eyvallah.
Sefir olmak kolay değil Süleyman. Bizim takımın sefiri ol. Aferin Süleyman. Süleyman. Bir şey soracağım.
Tabii kanka buyur.
Bu performans arttırıcıyla sizin bir ilişkiniz mi var ya?
12 tane almaya gittim.
Yasak bir ilişki mi yaşıyorsunuz?
Yo.
Sürekli A'ya gidiyorsunuz ikiniz.
Yo.
Süleyman Bey'in performansını arttırmak için uğraşıyorum.
Aferin. Performans. Bütün takımın performansını arttır.
Lan bu gece gece bu pozitiflik nereden geliyor? Bana bir açıklayın. Gözünüzü seveyim. Arkadaşınız olayım. Modum çok düşük ama.
Kanka yanlış odaya girmekten geliyor.
Lan. Bu kadar pozitifsiniz amına koyayım ya.
<laughs>
<laughs>
Bu arada yaşlar kaç?
Asker. Top mid var.
Son.
Short geldi bro, yapmayın ama.
Bir tane low var.
Şşş, asker kendinize gelin.
Mitte. Mid'den geldi arkalayacak.
Bu böyle hiç modu yokmuş şeyin.
CZ'den. Ne?
Süleyman Çakır'ın modu hiç yokmuş.
Dur kanka. Su almaya gittim de duymadım.
Bomba sende mi?
Komutanım Süleyman Çakır'ın yaşadıysanız götten girme operasyonunu başlatıyorum.
Başlat.
Lavaboya gidiyorum.
Helal.
AP alsana dayı. Info var mı?
Bir tane long vardı, long vardı. Double door'da vardı Süleyman. Short var Sülo.
Tamam.
Bomba short'ta Sülo. Bir tane daha short var.
Short.
Bomba dur, short'u yakacağım.
Yak Sülo.
Short da var.
Mid double door'dan çıkacak adam.
B var.
Asker bana bir silah at. Performans. Güzel at.
Al.
Bana da bir silah droplayın bedaya.
Bekle, atma atma atma. Atma. Adama gitti amına.
Ne yaptın amına koyayım?
Adama gitti amına. Bana almadı. Al.
Tamam aldım ben kendim.
Al al. Ver bana onu. Onu bana ver. Onu bana ver.
Aldım ben kendim. Hayır hayır.
Askerler. Adam B'ye girmiş askerler.
Bir short var. Bomba short. Bomba beyler.
Tamam asker.
A mı yani ya kanka?
A asker. Aynen asker A.
Site
Short'ta bir kişi.
Site var.
Yukarıda AWP bekliyor.
Al.
A.
Tam 97 vurmuşum adama.
Bunlar nasıl askerin senin amına koyayım? Bir kendine getir şunları ya.
Şşş, kendinize gelin asker. Sarı. Senin bayağıdır sesin çıkmıyor. Konuş bakalım.
Beni çek beni kendine getir.
Derdin ne?
Ona ihtiyaç.
Sarı, derdin ne senin? Sarı'nın büyük ihtimalle odasında birileri var.
Eyvallah.
Ailesinden bireyleri var. Mitraş mitraş mitraş. Hepsi mitraş.
Yok lan.
Bombayı gösterme.
Komutanım sizi mahcup etmemek için sessizim.
Aferin asker. Sen görevine sadık bir askersin. <laughs> Helal kankam.
Performans arttırıcı çakma çıktı amına koyayım.
Asker doğru tespit.
Short adam bak salmıştı ya.
Sarı. Var ya. Aferin sana asker. Çok akıllısın. Akıllı askerimsin sen benim.
<laughs>
Komutan bu seninle nasıl konuşuyor kardeşimle falan?
Bana demedi o ya.
Harbi amına koyayım.
Sarı'ya dedi. Benimle konuşamaz öyle. İtaatsizliğin bedeli kelle olur.
İtaatsizliğin bedeli götündür.
Oo neler diyor komutan.
Bana mı diyorsun asker?
Hayır komutanım.
Aferin asker. Bana dediğini duymayayım sana. Bir tane CT var asker. Bir short var, bir CT. B boş, B5, B boş, B gir, B.
Girdim.
Gir, aferin asker. Asker. Bir CT var.
Kardeşimsiniz pikleyin ama sarı ve yeşil lütfen ya.
Performans arttırıcı.
Çok lakayt davranıyor. Hiç sevmedim komutanım.
Evet ben de. Çok lakayt oldu. Çok caydı.
Komutanım size layık olmaya çalışıyorum.
Sınırı aştı.
Flash geldi. Blue.
Bomba hepsi burada amına koyayım. Bir daha var.
Aa. Ay. Aferin sana. Aferin asker. Süleyman gibi bıçakla koşmadın düşmana.
Araba.
Düşmana bıçakla koşmadın. Aferin sana asker. Short var asker. Long gelmiş asker, long.
Arkanız, arkanız, arkanız.
Orada asker sık. Aferin asker. Süleyman Çakır. Bıçakla koşuyor adamın üstüne asker.
Komutanım, krem yeni etkisini gösterdi. Kusura bakmayın.
Olur olur asker. Sıkıntı yok. Ya midden git, midden git. Asker midden git. Süleyman. Aferin sana asker. Çok güzel oynadın asker. Asker sana madalya veriyorum. Götten sikme madalyası. Aferin.
Teşekkür ederim.
Bana mı komutanım?
Hayır.
Ya sen bir şey atlama amına koyayım. Adam ne güzel konuşuyor. Sus amına koyayım.
<laughs> Ne diyor bu amına? Asker. Yanlış maçın cezasını göt çekermiş asker. Aferin sana.
Sağ olun komutanım.
Komutanım siz bizim için mi ölüyorsunuz sürekli?
Evet, sizin için. Her şey sizin için. Artık ölmek yok. Beyler, ölmek var. Ölmek yok, dönmek var. Tamam mı? Bundan sonra öyle. Ölmek yok, dönmek var.
Döndüm komutanım ayol.
Mid açılıyor, mid açılıyor, mid açılıyor. Alo, mid açılıyor beyler.
İki long var. Asker az önce dedim ki ölmek yok, dönmek var dedim. Dönen kimdi? Hanginiz dönen?
Ben döndüm ayol komutanım.
Aferin sana. Asker gel bey, bey, bey gel. Asker bir tane var, bir tane city var, bir tane kapı var.
Ya.
Bir B var asker.
B boş mu?
Bir tane var.
B'den inmesi lazım. Bir.
Aferin lan kankam.
Oyuna last ve A'daydı bir
Bir CT var.
Orada.
tanesi. Bir CT bir A'daydı bir.
Kur kur. Kur, ha oraya kur. Tünele kuruyor sarı. Kurmadın ya.
Kur kur.
Geldi.
İkisi de orada, ikisi de kapıda. Asker.
Demek çakmaymış.
Bir daha sürelim. Fazla etki göstersin asker. Kafasına mı sürüyorsun sadece? Alt tarafı da sürüyor musun? Her tarafına mı?
Komutanım kaşıkla yiyorum.
Taşaklara sürüyor komutanım.
Ne bileyim niye böyle oldu.
Longa flash isteyebilir miyim komutanım?
At asker. Giriyorum asker.
Atacağım ben arkamdan.
Yanıcıya smoke atıyorum.
Tamam asker. 3 kişi, 3 kişi asker.
Aa, 4 kişi de burada. Geri kaç.
<laughs>
<laughs> Yarraydık.
Kimin fikriydi lan oraya girmek?
Asker çok kalabalık çıktılar.
Hain pusuya düşürüldük.
Süleyman Çayır'ı sikseler Çayır'ı imkanı yok kazanamaz. Süleyman Çakır bu eli kazansın. Komutanlıktan istifa ediyorum.
Süleyman Bakır.
Süleyman Çayır.
Ve Süleyman götten çaktırır.
<laughs>
Hepiniz mi böylesiniz ha? Anormal misiniz abi? Anlamadım ben sizi amına koyayım ya.
Ben deliyim.
Ne değişik bir adamsınız amına. Hepinizin yaşı var 20-25 ya. Yapmayın oğlum la amına koyayım.
Asker.
Süleyman Bey, siz yaşınızı söylemediniz.
Anasını sikeyim ne değişik. Askerini sikerim şimdi, komutan mısın ne yarram sen sus la amına koyayım artık.
18. Asker kendine gel. Komutanınla böyle konuşma. Komutanı senin götünü taşımaya çalışıyor.
Komutanı sikeyim ben.
<laughs>
Süleyman atma vaktimiz gelmiş, gönder.
Aldım trade'inizi komutanım.
Al asker. Kanım yerde kalmadı. Rahat uyuyacağım mezarda.
Gönderin. Sülo'yu gönderin çabuk. İçimizdeki hain Sülo.
Atın la beni, atın la. Allah için atın gibi takımı sikeyim ya.
Asker, itaatsizliğini bozma asker. Daha devam edeceksin.
Amına koyayım. Ne değişik insansınız. Evlenseniz çocuğunuz olur amına koyayım.
Komutanım buna biçim konuşuyor.
Asker, bir defa daha uyaracağım seni. Bir daha yok öyle konuşmak. Yok.
Komutanım bu Süleyman götten çaktırır herhalde.
Yapmayın oğlum. Vallahi yapmayın. Milletin derdi var, sıkıntısı var, yapmayın.
Süleyman yaşın kaç?
18. 18 abi. 18.
18 Süleyman. Ne derdin var kardeşim?
Amına koyayım dakika kaç olmuş, bunu yeni mi soruyorsun lan? Bir siktirin gidin lan.
Short'ta. Süleyman, saygısızlığını bir defa daha affettim.
Ne var lan?
Bir daha saygısızlık etme.
Özür dilerim. Amına koyayım malı.
Aferin asker. Böyle özür dilemeyi bileceksin. Özür dilemek erdemliktir asker. Bunu hiçbir zaman unutma.
Sen erdem bir insan oluyorsun. Erdem bir birey oluyorsun.
Baba atsanıza beni ya.
Sülo'yu hemen gönderin. Sülo'yu hemen gönderin.
Atın la beni, atın la.
<laughs>
Utanın la, yaşınızdan başınızdan utanın amına koyayım.
Şşş, bak bu saygısızlık çok haklı. Son raddeye geldin Süleyman.
Bir de dikkat edin. Mid'deydi az önce. Tünelde. Oo.
En iyi askerim Sarı. Bu görevi layıkıyla tamamlayacaksın, inanıyorum sana.
Al eli hadi, al eli. Al eli komutanından aferin kapacaksın hadi.
Kanka bir sus da.
<laughs>
Al eli.
10 saniye kaldı.
Ona göre. Son saniye kuruyor bu da.
Aferin asker. Süleyman Çakır gibi ihanet etmedin sen takımına. Sen takımına ihanet etmedin.
Konuşamıyor da şuna bak amına. Heyecandan konuşamıyor amına koyayım.
Teşekkür ederim asker.
Asker bu bir AK at bakalım.
Hepiniz mi değişiksiniz ya?
Bir AK at bakalım. Sarı bir AK at bakalım.
Komutanım Süleyman Çakır'ı atsam olmaz mı?
Olur asker, o takımına itaatsizlik ve hakaretler içerisinde laflar söyledi.
Atın la, atın, atın.
Onun altında kalamayız asker.
Flash'a bakar mısın?
Asker gel be. Asker B gel. Kanka B gel.
B gel, mor. Çabuk B koş.
Geliyorum kanka.
Bak, orada.
Güzel flash. Komutanın flashlar bitirir böyle.
Bir tane B kapı.
A git.
Hemen yorda.
Short'tan A git.
A git dedi.
Aa git aynen aynen git git. Koş koş koş.
Yakın var abi.
Koş kanka koş.
Koşuyorum ya amına koyayım.
Koş koş koş. Tamam öldürdü. Aferin askerler.
Helal.
Süleyman Çakır asılacak.
Teşekkür ederim.
Aferin asker. Layıkıyla oynadın.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Allah yardım etsin lan size amına koyayım.
Siktir lan.
Siktir lan.
Ananızı sikeyim ne diyeyim ya.
Siktir git. Siktir git.
Kes, kes lan, kes lan.
Kes lan.
Süleyman Çakır'ı atın çabuk.
Amına koyayım çocuğu anasını sikeyim.
Atın Süleyman Çakır'ı.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.